Arkadaşlar, ülkemizin başı sağ olsun. Bu sabah saat 8.40'da Dinamit Mikser Atölyesi'nde arkadaşlarımız üretime hazırlık yaparken bir patlama meydana geliyor. Bu patlama esnasında içeride 5 tane arkadaşımız bulunmaktaydı. 5 arkadaşımız şu anda enkaz altındalar. Arama çalışmaları devam ediyor. Gelişmeler olunca sizlere tekrar bilgi vereceğiz. Burada tecrübeli arkadaşlarımız da var. Yeni başlayan iş arkadaşlarımız var. Onların başlarında ustalar var. Ustalar nezdinde çalışmalarına devam ediyorlar. Kontrol ustaların elindedir. Ustalar yönlendiriyor arkadaşlarımız.
Olay ne zaman meydana geldi?
8.40 gibi. Üretim hazırlık aşamasındayken çalışmalar yapılıyor. Üretime geçileceği esnada bir patlama meydana geliyor. Patlama esnasında işte biraz önce de söylediğim gibi 5 arkadaşımız enkaz altında şu anda.
Efendim,
Yok, yangın söndürüldü.
2018'de yaşanan patlamanın aynı biriminde mi? Aynı birimde mi?
Hayır. İsimler daha sonra açık.
Peki efendim, enkaz altında dediniz ama hayatlarını kaybettiler mi? Çünkü biraz önce başımız sağ olsun dediniz. Resmi bir açıklama henüz gelmedi.
Yani şu anda enkaz altında oldukları için durum vahim. Durum vahim. Bir saate kadar bir açıklama, resmi bir açıklama daha yaparız sizlere.
Peki, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Dinamit Telex Mikser Atölyesi.
Dinamit Telex Mikser Atölyesi. Dinamit Telex Mikser Atölyesi'nde patlama meydana geldi. 8.40 civarında. Başımız sağ olsun tekrar.
Onlar kayıt. Yazdım.
Abi ben süt dağıtıyordum şurada. Tepede.
Jandarma.